Yolumuzu, yönümüzü değiştirmeli. Ne gözleri ahu dilberler, ne boğaz içinde yalılar, ne yazlıklar, ne kışlıklar, ne servetler, ne samanlar, ne ikballer, ne imkanlar, ne güçler, ne de kuvvetler.
Onlar yanlış, sen değil. Gözlerini al yerden. Utanacak gün değil. Gözlerini al yerden.
Na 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 na. Onlar yanlış, sen değil. Gözlerini al yerden. Bugünlerde geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden. Bugünlerde geçecek, bu zulüm de bitecek.
Bugünler de geçecek, bu zulüm de bitecek.
Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.
Güzel günler gelecek. Gözlerini al yerden.
Utanacak gün değil, gözlerini al yerden. Bugünlerde geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.
Bugünler de geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.
Elif gibi dimdik dur, isyanına zincir vur. Bugünler de geçecek, bu zulüm de bitecek.
Elif gibi dimdik dur, İsyanına zincir vur. Bugünler de geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden. Bugünler de geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.
Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.